Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bu yazın bikinili ünlülerinin resimlerini paylaşıyorum. Çağla Şikel, Ebru Şahin, Derin Talu ve Demet Şener, Eda Ece, Ivana Sert, Demet Özdemir, Özlem Yıldız, Merve Boluğur, Hilal Altınkaya, Belçim Bilgin, Irmak Ünal, Burcu Özberk, Aybüke Pusat, Demet Özdemir ve Şevval Şahin ve diğerlerinde resimlerini sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yazın bikinili ünlülerini Burcu Esmersoy da çok iyi bir fit görünüşüyle herkesin dikkatini çekti ve ünlülerden bikinili fotoğrafları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın.